Çığlık attı. Kudret abla yardım et bana dedi. Ne yapacağımı bilemedim. Tezgahın üzerindeki bıçağı kaptığım gibi. Adam üzerime vardı, bıçağın üzerine düştü. Çok pişmanım. Günahına girdim.
Kudret abla.
Siz şikayetinizi çekmekte kararlı mısınız?
Efendim, hanımın da dediği gibi olay tamamen bir yanlış anlaşılmadan kaynaklanmıştır. Müvekkilim de bıçağın üzerine kazara düştüğünü kabul ediyor.
Karar.
Lütfen herkes ayağa kalksın.
Gereği düşünüldü. Taraflar uzlaştığı, ortada şikayetin olmadığı ve kamu davası için yatılan sürenin değerlendirildiği sanık Kudret Bakırcı'nın tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir. Cennet Yılmaz'ın ise aynı şekilde tutuksuz yargılanmasının sürmesine karar verilmiştir.
Kudret abla. Niye yalan söyledin? Niye iftira ettin bana?